Antrenmandan görüntüler, notlar takımımızla ilgili sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Mesut Özil antrenman için sahaya çıkarken ilk duygularını Fenerbahçe televizyonu ekranlarından ve Fenerbahçe YouTube hesabımızdan önce taraftarlarımıza ve ardından tüm dünyaya duyurmaya çalıştık. Çok heyecanlı olduğunu, bir rüyasının gerçekleştiğini ve bunun için çok mutlu olduğunu söyledi Mesut Özil. Bu notları sizlerle bir kez daha paylaşalım. on beş Haziran bin dokuz yüz seksen sekizde Zonguldaklı bir ailenin çocuğu olarak Almanya'da dünyaya geldi Mesut Özil. Futbola erken yaşta, yedi yaşındayken başladı. iki bin beş iki bin altı sezonunda Schalke formasıyla profesyonelliğe adım atmıştı. Bir buçuk sezon Schalke forması giyen Mesut otuz dokuz karşılaşmada bir gol atarken beş de asist yapmayı başarmıştı. Ardından Werder Bremen'e transfer oldu Mesut Özil. Orada da yine kırk yedi maçta sahne alırken beş gol yirmi üç asistle kariyerinin ilk şampiyonluğunu Almanya Federasyon Kupası'nda yaşadı. iki bin dokuz iki bin on sezonunda yaptığı on yedi asistle Bundesliga'da en fazla gol pası veren futbolcu olmayı başarmıştı. iki bin on Dünya Kupası'nda Almanya milli takımı ile üçüncülük yaşadı. Gerçekten müthiş bir kariyer. Almanya'da Bundesliga'da oynadığı sürede attığı goller ve takım arkadaşlarına kazandırdığı gol paslarıyla adından fazlasıyla söz ettirdi. Ardından Real Madrid'e, İspanya'ya transfer olmuştu. İspanya'da da Real Madrid formasıyla büyük başarılara imza attı. Sonrasında Arsenal formasıyla yine İngiltere'de asistler, goller ve Dünyanın en önemli isimleri arasına adını yazdırdı. Son yıllarda adından en çok söz ettiren isimlerden Mesut Özil artık Fenerbahçe formasıyla, çubuklumuzla kazanacağımız başarılar için takım arkadaşlarıyla birlikte mücadele edecek. İlk antrenmanından görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Isınma çalışmaları, çabukluk koordinasyon programlarının ardından Mesut takım arkadaşlarıyla birlikte antrenmanın bu bölümünde dar alanda top kapma ve pas çalışmalarını